Alıyorlar mı?
An ally slain Lord.
<laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir maç ya? Lord çalır. <laughs> Ha sabır ya.
Good game.
Herkese selamlar. Bugün EXP KORİDORU'NDA Franco oynayacağız.
All troops deployed.
Harbi kanser olduk bu arada. Estesleri var ama. Bizim takımda herkes tank main'di. Vallahi öyleydi ya. O yüzden <laughs> suikastçı alacak kimse yok. Ben de almak istemedim. Franco oynamak istiyordum. Gel gör ki <laughs> ne yapacağım kanka? Ben seni çekerim kule altına ama. Gelsene. Şöyle bir tane yapıştırsam ki ölecek de.
Almost. You have slain an enemy.
Akıllı kardeşim benim. Hemen ver bunu. Durur mu Franco? Çekti hemen kancasıyla. Aslında mid'e bir gitmek istiyorum da. Aa, dil çıkartıyor. Biraz önde olsaydı. Gel abisi gel.
Well played.
Adam seri katil almış.
An enemy has been slain.
Sende niye kalıyor ki? Kalmayacak babacım. Çıkacaksın geri. Diyorum ya. Salmıyor arkadaşlar.
Initiate retreat.
Vale de tamamlamadı hasarı ya. Neyi izliyor ben onu anlamadım.
Request backup. An ally has
<laughs> Abi Hylos da buff aldı. Şanslı şey. Hemen base yapalım. Manamız bitti çünkü. Vale de Hylos'u kesti. Arkadaşlar inşallah fan sesi gelmiyordur. Telefonlar inanılmaz ısınmaya başladı. Tutamıyoruz yani. Lan!
has been slain.
Red'i şey mi almış? <laughs> Bu mu almış? Ya salacağım.
Been slain. Good game.
Arkadaşlar niye böyle oluyor? Alo.
Good game.
Sinirlenmeye başlıyorum ama.
You have slain an enemy.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Karşında Franco var be. Franco main var. Ne yaparsan yapacağım ben. <laughs> Çok eğleniyorum arkadaşlar ya.
Ally has been slain.
Bayılıyorum Franco oynamaya. Ne yapıyorsun? Ah ah. Tutamadık. Çok şey yaptı. Hızlı hareket etti. Mana yine bitti. Manayı saklayacağız. Kancaya. Çekeceğim çünkü adam. Red'ini mi alıyor? Kanka onu ben bir alabilir miyim? Teşekkürler. Nettar'ın B şeye gideceğim ama. Açtık kuleyi zaten.
Our turret has been destroyed.
Ya Franco'yla da kulelere pek bakamıyoruz açıkçası. Mahvedeceğiz adamları ya. Yeneceğiz bu arada. Vale öldü.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Kes bunu kes. Öldü, kes bunu.
Enemy has
<laughs> Aga be, yazık oldu be.
The enemy has slain the turtle.
Ulti atar mı? Ultisini attı herhalde şeye ya. Estes. Estes bacı. Buna güveniyormuş. Helal lan sana Franco.
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Kesti mi? Sanırım kesti.
An enemy has been slain.
Güzel. Kanser ettik adamları ya. Nereden? Öldü.
Down. An enemy has been slain.
Geçtim buradan biri. Yok. Erken oyunda bu takım hiçbir şey yapamaz. Ancak ilerleyen süreçlerde 4 mü alıyorlar? Alırlar bence. Hasarım tam oturmadı. Bunu kesebilir miyim ki acaba? Ah be, onun şey attığı zaman yazık kafana gerçekten.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Shut down.
Tam şu köşede.
Double kill.
Çok güzel.
Turret has been destroyed.
Devam ki. O ne yapıyor? Geçmedi. Ben niye base'e gitmeye çalışıyorum ki? Yine de manamı doldurayım. Maçı kazanacağız arkadaşlar. Kaçarı yok.
Our turret is under attack.
Öldürdü. Ah, flash da attık boşuna. Biraz daha kasıldıktan sonra full pusu atacağız. Ben bu ihtimal şeye pusu atarım. Ya Melisa'ya ya da Hayabusa'ya. Değdi mi be Hayabusa? Ha? Değdi mi kardeşim?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Yazık oldu geçen günlere.
Our inhibitor turret is under attack.
Ne yapıyorsun? Allah, çok vurdu. Tigre'yi çok iyi tuttu.
Ally has been slain. Well played.
Time to teach you guys a lesson.
Killing spree.
Devam et, devam et, durma.
Launch attack.
Saldır.
Your team destroyed a turret.
Yok arkadaşlar ya.
Mega kill.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Gelsene.
A real fighter never runs.
Abi çocuğun yaptığı hareketler beni çok güldürüyor ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Abi komedi ya. Ah, flash'ı atamadım. Elim gitmedi. Arkadaşlar fan çalışıyor. Telefonu tutuyoruz. Telefonlar inanılmaz ısınıyor ya. Yoksa. Uf, çok güzel. Kaç. Çok iyi kurtardık bu arada. Bana mı geliyor? Psikopat. Melisa nerede?
Unstoppable!
<laughs> Mavisini mi alıyor çocuğun? Allah'ım ya. Ne yapsın? Öldü mü? Beni de keser ha. Kaç oğlum kaç. Psikopat manyak.
Killing spree!
Ya aga be. <laughs>
Good game, good game.
A real fighter never runs.
Gelen giden yok mu? Tutamadık. Bırak beni bırak.
Time to teach you guys a lesson.
Üst tarafa etmeyeceğim. Yavaş yavaş gitsin. Minyonlar biriktire biriktire biriktire. Hylos öldü bu arada.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Çok iyi.
Initiate retreat.
Attım ya aslında ama ultiyi. Ultiyi attım. Ama nasıl ulti basabildi?
Team destroyed a turret.
Yapamaması lazım bunu.
Your team destroyed a turret.
Ciddi anlamda yapamaması lazım. Kimi kesiyor? Ölme lan, ölme lan.
You have slain an enemy.
Teşekkürler. Şimdi şov zamanı.
Team destroyed
Allah'ım ya, tutmadı ya. Niye böyle oldu ya?
An ally has been slain.
Bu da ölmedi.
Good game.
Gelemiyor. Hayırlısı oynayamıyor. E biz varız, oynayamaz tabii.
Let me teach you some rules,
Yalan oldu oyun. Ne umutlarla girmişti belki de. Burada birisi var mı ki? Şunu tutmak istiyorum ben. Abi bak bu kadar da olmaz ha.
Benim daha çok ihtiyacım var. Pusu atacağız. Orada pusamaz. Of var ya, ucundan kurtardım. Ucu var ya, milim milim. Ölüyorduk aslında. Koridorlarda eğer minyon iteceksem, kendim için konuşuyorum. Şey yapmam lazım yani. Beklemem lazım.
Our inhibitor turret is under attack.
Nasıl vuruyor?
Our turret has been destroyed.
Çıkacak kulelere ya. Bitirecek oyunu.
Legendary! An ally has been slain.
Argus sıkıntı olmaya başladı. Onu bir tur keselim.
Shut down!
Neyse orada öldü. Bitti oyun galiba ya. Biz yine de buraya itelim de.
Our base is under attack.
Galiba bitti.
Time to teach you.
Request backup. Double kill.
Teşekkürler arkadaşlar.
Our base is under attack. The Lord.
Bitirdim oyunu. Ne yapıyorsun oğlum? Hı?
Attack the Lord.
Manyak. Şunu çıksam mı? Olur valla. Tam trollüz ya. Vallahi tam trollüz. <laughs> Ya bırak, bu kendine mi çekmeye özelliği gelmiş buna da. Her şey, herkese bir özellik geliyor ya. Neredesin Argus?
Keep an eye on the map.
An enemy has been slain.
Tamam güzel. Abicim bak bunu bana yapma ya. Argus ne item çıkmış çok merak ediyorum. Yanlış abi, şunu çıkması lazımdı. Bunu çıksa Atlantis kargasını rahat rahat kesecek herkes ama yapmıyor işte.
Enemy has been slain.
Bilmiyor için, bilmediği için yapmıyor. Bilse yapar.
Initiate retreat.
Time to teach you guys a lesson.
Melisa. Lan Melisa'ya ben flash'im yok, yarışamam. Şuradan gelir. Yok. Erken attık.
One shot, one kill.
Artık kolay kolay ölmeyeceğim. Alıyorlar mı?
An ally slain Lord.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Bu nasıl bir maç ya? Lord çalır. <laughs> Ah sabır ya.
Good game.
<laughs> Gel.
Slain an enemy.
Tamam kankam. Anlıyorum.
An ally has been killing spree.
<laughs> Abi bu ne ya? <laughs> İtmeyin şuraya. Geri çekil buradan.
Initiate retreat. Understood.
Oyalayabildiğimiz kadar oyalayalım. Büyük minyonlar çıkmaya devam etsin.
Launch attack.
<laughs> Doğru. Ay. Çok uzak kalıyorlar.
Your team destroyed a
Melisa doğmadan almamız lazım ya. Vursana kule kuleye. Arus geliyor. Reis.
Initiate retreat. Team
Kanka multi de boşa gitti ama.
enemy has been slain.
<laughs> Boşa attım ha gerçekten.
Kill.
Vuracağız kuleye.
Easy
Bitti oyun galiba.
Coming. Wait for me.
<laughs> Bu ne? Bu nasıl maç ya?
Victory!
<laughs> MVP'yi aldık herhalde. <laughs> Abi komedi ya. Harbi 3 tanka yenildiniz be oğlum. Neyse bir hasar tablosunda bir şey yok. Ama MVP bizde kaldı. Çok iyi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmeniz benim için çok önemli. Kanala destek olursunuz. Görüşmek üzere.